Zamanında köyün birinde Ramazan ayında köylü sıraya girer, köyün imamını iftara davet ederlermiş. Bir gün sıra adamın birine gelir, imamı davet eder, imam gider, beraber iftar yaparlar. Sonra birlikte namaz için camiye giderler. O günden sonra adam imama karşı son derece soğuk ve serin davranmaya başlar. Gel zaman git zaman bir Ramazan ayı daha gelir. Köylü yine sıraya girer, sıra yine adama gelir, imamı davet eder, imam gider, adama der ki, ya abi bana karşı bir yıldır soğuk ve serin davranıyorsun. Bunun sebebi nedir Allah aşkına? Ya hocam boş ver falan. Yo, olmaz. Bana bunun sebebini söyleyeceksin. Ya varsa bir hatamız düzeltelim, bilelim abi. Yoksa bir tas çorbanı içmem inan ki deyince adam imama, ya hocam geçen sene bize iftara geldiğinde masanın üzerinde bir miktar para vardı. Senden sonra o para kayboldu gitti. Biz de senden şüphelendik deyince imam hüngür hüngür ağlamaya başlar. İmamın böyle ağladığını görünce adam da müteessir olur, imamı teselli etmeye başlar. Ya hocam tamam boş ver, takma kafana, olur böyle şeyler. Bunun için ağlama deyince imam efendi, ben beni itham etmiş olduğun şeyden dolayı ağlamıyorum. Ben bu evde bir yıl boyunca hiç Kur'an-ı Kerim okunmamış, onun için ağlıyorum der. Evet, geçen sene masanın üzerinde o parayı ben de gördüm. Pencere açıktı, rüzgar savurmasın diye aldım, Kur'an-ı Kerim'in arasına koydum. Nasılsa Kur'an okuyunca görürsünüz diye düşündüm. Size söylemeyi de unuttum. Aha bak para burada duruyor işte. Demek siz bir yıl boyunca bu Kur'an'ı elinize dahi almadınız he? İşte ben bundan dolayı ağlıyorum der. Ya muhterem cemaat, bu Kur'an kutsayıp rafa kaldıralım diye gönderilmedi. Okuyalım, anlayalım, en önemlisi de yaşayalım diye gönderildi.